Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde dün akşam mezuniyet coşkusu vardı. Dün Burdur Cumhuriyet Meydanı'ndan yapılan kortej yürüyüşüyle başlayan 2015-2016 akademik yılı mezuniyet töreni etkinliklerine il protokolü, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin idari ve akademik kadrosunun yanı sıra öğretim görevlileri ve yüzlerce öğrenci katıldı. Törende ilk olarak Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı önünde saygı duruşu ve İstiklal Marşı okundu. Ardından Rektör Profesör Doktor Adem Korkmaz tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Daha sonra Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Mehteran takımı eşliğinde kortej yürüyüşüyle Gazi Atatürk Stadyumu'na geçildi. Gazi Atatürk Stadyumu'ndaki mezuniyet törenine Burdur Valisi Hasan Kürklü, AK Parti Burdur Milletvekili Bayram Özçelik, 58. Piyade Eğitim Alay Komutanı Albay Metin Karagöz, Belediye Başkan Yardımcısı Serdar Başgül, Burdur Cumhuriyet Başsavcısı Sadi Doğan, Burdur İl Emniyet Müdürü Eyüp Özüdoğru, ilçe kaymakamları, kurum ve kuruluş temsilcileri, iş adamları, akademik ve idari personelle çok sayıda öğrenci ve veli katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan Gazi Atatürk Stadyumu'ndaki törende 2008'den 2015'e kadar katıldıkları üniversiteler arası halk oyunları yarışmalarında her yıl derece alan uzman Nurgül Mıhladız yönetiminde halk oyunları ekibinin hazırlamış olduğu gösteri gerçekleştirildi. Tören 2015-2016 akademik yılı lisans mezunları adına İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü öğrencisi Özgün Şanlı'nın konuşmasıyla devam etti. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nden mezun olmanın büyük bir gurur olduğunu vurgulayan Şanlı, Mehmet Akif Ersoy'un adını taşıyan bir üniversiteden mezun olmak bizler için bir övünç kaynağıdır dedi. Daha sonra Özgün Şanlı, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu öğrencisi Sümeyra Çevik ile birlikte mezuniyet yaş kütüğüne plaka çaktı.
Unutulmayacak anılar, dostluklar ve yaşam deneyimleriyle mezun oluyoruz. Öğrencilik sürecimizde Mehmet Akif Ersoy gibi vatansever, bayrağına ve milletine bağlı, yenilikçi ve aydın bir insanın adını taşıyan bir üniversitede okuduğumuz için gurur duyduk. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin bir mensubu olmanın ayrıcalık olduğunu biliyorduk. Ve bu sebeptendir ki sosyal hayatımızda maddi ve manevi birçok şeyden fedakarlık ettik.
Törende konuşan ve öğrencilerin ailelerine seslenen Rektör Profesör Doktor Adem Korkmaz, bizlere emanet ettiğiniz en değerli varlıklarınızı daha donanımlı ve hayata hazır şekilde sizlere teslim ediyoruz dedi.
Sürecini tamamlamış. Daha sonra 2015 yılına kadar İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, İlahiyat Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi ile beraber kuruluş sürecini devam ettirmiş. Daha sonra son bir yıl içerisinde biz de 4 yeni fakülte açarak bu kuruluş sürecinin hızla gelişmesi için çeşitli çalışmalar yaptık. Şu anda üniversitemizde 10 fakülte, 5 yüksekokul, 13 meslek yüksekokulu ve 4 enstitüyle yaklaşık 24 öğrenciyle hizmet etmekte. İnşallah önümüzdeki yıllarda fakültelerimizin sayısını, akademik birimlerimizin sayısını hem sayısal olarak hem de nitelik olarak arttırmaya devam edeceğiz. Hem sayısal arttırmayla hem de nitelik arttırmasının bir arada olduğunda inşallah ispat edeceğiz. Bu mümkün müdür? Mümkündür. Zira 2006 yılında Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi kurulduğu dönemde de bu tartışmalar çok yapılmıştı. Çok üniversite açmanın, çok bölüm açmanın nitelikten taviz vereceği şeklinde iddialar vardı. Ama görünüyor ki şu andaki bu vermiş olduğumuz, bugün verdiğimiz 5300 mezun önümüzdeki yıllarda 6000, 7000, 8000, 10.000'li sayılara ulaşarak inşallah bu işin böyle olmadığını, büyümenin nitelikle beraber olabileceğini de hep beraber göstereceğiz.
Öğrenci ve ailelerini tebrik eden Burdur Valisi Hasan Kürklü de Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi kuruluşunun 10. yılını kutluyor. Sizler de kuruluşundan bu yana her yıl büyüyen, gelişen ve ilerleyen bir üniversiteden mezun oluyorsunuz dedi.
Dolayısıyla ben mezun olan
Öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ve onları hayata en güzel şekilde hazırlayan çok değerli hocalarımıza, başta rektör hocam olmak üzere tüm akademisyenlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Hakikaten gençlerimizin çok iyi şekilde yetiştirilmeye, hayata çok iyi şekilde hazırlanmaya ihtiyaçları var.
İyi donanımlarla donanmalarına ihtiyaç var. Ülkemizin
Gençliğe ihtiyacı var. Genç nesle ihtiyacı var. Çok genç bir neslimiz var ve bunların iyi yetiştirilmesi ülkemizin geleceği açısından son derece önemsiyoruz biz bunu. Dolayısıyla konjonktürdeki yerimize baktığımız zaman, dünya dengesi üzerindeki yerimize baktığımız zaman eğitimli, bilgi ve güzel hasletlerle donatılmış.
Tören 2015-2016 eğitim öğretim yılı fakülte, yüksekokul ve meslek yüksekokul birincilerine protokol üyeleri tarafından ödüllerinin verilmesiyle devam etti. Daha sonra rektör danışmanı yardımcı doçent doktor Mustafa Kılınç eşliğinde öğrenciler mezuniyet andını okudu.
Üstün görev anlayışı ile ülkeme ve insanlığa hizmet edeceğime.
Ardından mezun olan yaklaşık 5000 öğrenci hep birlikte keplerini havaya fırlattı. Mezuniyet anını aileleri ve arkadaşlarıyla paylaşan öğrenciler, mezun olmanın coşkusunu halk müziğinin güçlü sesi Turgay Başyayla'nın verdiği konserle taçlandırdı.
Seven yardan geçilir mi? Aman desinler desinler. Kaydırıp Cemilem nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızın kıyısı önde gelin hocam emişe. Çak!
Mezuniyet coşkusunu yağan sağanak yağmura aldırmadan yaşayan öğrenciler, Turgay Başyayla'nın seslendirdiği birbirinden güzel türkülere eşlik etti, halaylar çekildi.
Yaz bana gönder. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sararıp soldum. Eyvah, eyvah. Kurulsun olaylar. Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim, tenhada buluşalım.
Konser sonunda AK Parti Burdur Milletvekili Bayram Özçelik'le Rektör Profesör Doktor Adem Korkmaz tarafından Turgay Başyayla'ya üniversite anmalığı, çiçek ve hediye takdim edildi. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin 10. yılında düzenlenen mezuniyet töreni unutulmaz anlara sahne olurken hep birlikte mezuniyet coşkusu yaşayan öğrenciler gece boyunca gönüllerince eğlendi.
O güçlü alkışlarınıza devam ediyorsunuz.